Anne, uyuyamıyorum. Biraz kitap okuyabilir miyim? Anne. Senin gibi. Yıldızlar bize seninki gibi gözler versin. Kuşlar bize sizinki gibi güzel kanatlar versin. Bal arıları bize sizinki gibi neşe versin. Bülbül bize sizinki gibi güzel ses versin. Amca, neden eve bu kadar geç geldin? Babam da seni soruyordu. Herkes seni gerçekten çok merak etti. Sanırım akşam yemeği de yememişsindir.
Evet. Herkes e, uyudu mu?
Evet, herkes uyudu. Aç olmalısın sen de. Sana yemek hazırlayayım mı?
Hayır, e, yemek e, e, istemiyorum. Bana bir bardak su getir hadi.
Tamam. Amca, neden burada uyudun? Sana su getirdim hadi. Uyan amca. Kalk hadi amca. Amca lütfen uyan. Uyansana amca. Aa!
Kapa çeneni, beni delirtme.
Aa!
Kızım ne oldu? Ne oldu Anandi?
Basant,
Ne oldu?
Amcam beni itti baba.
gel hadi.
Benden su getirmemi istedi. Getirdim, sonra da beni itti. Bak beni çok kötü yaraladı.
Sumitra onu odasına götür.
Tamam.
Hadi kızım.
Bayron, abine yardım et. Odasına götür ve yatağına yatır.
Ne oldu abi? Yaptığın hiç doğru bir şey değil.
Kapa çeneni. Ona ders vereceğine kaldır onu. Bu durumda sorularına cevap veremez. Onu odasına götür, sorgulamayı yarın yaparsın. Dikkat et, dikkat et.
Abi, dün gece yaptığın hiç doğru değildi. Ailemizin, anne ve babamızın hatırına davranışlarına dikkat etmen gerekirdi abi. İnsanlar bunu öğrenirse bütün şerefimiz ayaklar altına alınacak.
Bayron, kişisel meselelerime sakın karışma. Sen küçük kardeşimsin.
Haklısın abi. Ben senin küçük kardeşinim. Ama yanlışla doğru arasında farkı her zaman anlarım abi. Tamam, insanları boş ver. En azından ailemizi düşünmen gerekirdi. Bu ailede çocuklar ve kadınlar var. Bundan kötü etkilenecekler.
İnsanlarla çocuklar için çok endişeleniyor görünüyorsun. Abine ders verme cesaretini nereden buluyorsun?
Ders vermek değil anne ama dün gece yapılan şeyler...
Bayron, kendini onun yerine koymadıkça ne hissettiğini asla anlamayacaksın.
Basant'ın hatasını hemen görebildin. Ama onun yalnız olduğunun farkında bile değilsin. Ne karısı var, ne çocukları var. Onu evde bekleyen kimse yok. Senin hayatın çok güzel oturdu, ha? Sen bunu asla anlayamazsın. Sen gelinini eve getirdin. Abini hiç düşündün mü? Basant ömrü boyunca yalnız yaşayamaz. Onun bir ailesi yok.
Anne, ben her şeyi anlıyorum. Ama sarhoş olmak ve...
Evet, erkekler karıları olmadığında genelde yoldan çıkarlar. Bir ailesi olsa, karısı ve çocukları olsa bir erkek evinden asla ayrılmaz. Sen bunu yaşamadın, her şeyi sana benim söylemem gerekmiyor. Sen artık e, çocuk değilsin. Hayatta olsa baban bununla ilgilenirdi. Onun ölümünden sonra bazı sorumlulukları senin omuzlaman gerekti. Basant'ın köye gidip yana döne gelin aramasını mı istiyorsun?
Anne, ben denememiş değilim ama bunun iyi bir yanını göremiyorum.
Neden göremeyesin? Bölgemizdeki kızlarda kıtlık mı var? Kadınlar özellikle de güçlü erkekler isterler. Tanrı'nın yardımıyla Basant sağlıklı, yetenekli hem de varlıklı. Öyle değil mi? Bütün yüreğinle aradığında Tanrı yardım eder.
Anne kesin artık. Bana neden o eş arasın? O beni umursamıyor. Kendi aile sorunlarını çözdü. Onun bir kızı, bir oğlu var. İkisi de evlendi. Gelinini de eve getirdi. Çok yakında da kızı gidecek. Sorumluluklarını yerine getirdi. Ben kimim ki benim için endişelensin?
Abi öyle konuşma.
Tamam Bayron, bu kadar yeter. Hiçbir şey anlamadığımı mı düşünüyorsun? Malları bölmek istemiyorsun. Bütün evi kendine istiyorsun. Hedeflerine ulaşmak için benim evlenmeme asla razı olmayacaksın.
Hayır Basant, sus oğlum. Asla böyle şeyler söylememen gerekiyor. Bayron senin kardeşin.
Kesariya Balamu.